Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Erangel ve Miramar haritasında böyle şekilde bu ne Firavun gibi bir etkinlik açılmış. Biz de girip bir video çekelim istedik. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Nasıl bir etkinlik getirmişler. Bu arada kanalıma abone olur ve videolara like atıp destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Son on saniyede maçımıza başlayacağız şu anda. Bu oyunda kill üstüne düşmeyeceğim arkadaşlar. Bakalım denk geldikçe vururum. Sadece bu etkinliği merak ettiğim için onunla ilgili bir video çekmek istedim. üç tane kule yeri gibi tapınak yerler var şu anda.
Help! Help! Search for vehicles.
I need consumables.
Head toward this point. Head toward this point. I need consumables. Fall back to safe zone.
İlk yere atlayalım.
Bring up voice chat. Help! Get in the car.
Ya şu rahatsızlar otomatik mesajlardan göndermeseler bir.
Let's go.
Otomatik eşleşmeden hiç düzgün insan denk gelmiyor bana. Atlayışımızı gerçekleştirdik. Bakalım nasıl bir yermiş.
Form up on me. I need attachments. I'm out. Need ammo. Attack the mark.
Paraşütümüz açıldı.
Head toward this point.
Atlayan olur buraya herhalde. Hemen bir silah bulalım. M dört yüz on altı gördüm orada bir. Onu alayım. Scar'la değiştireyim dedim. Kaptı. Şuradan biraz loot yapalım. Önümüze de çıkan olursa zaten indiririz. Arkadaşlar elimden geldiği kadar müsait olduğum sürece sürekli video çekmeye çalışıyorum.
Search for vehicles.
Uzimizi de alalım. Heh, Scar alalım.
Help!
Bizden iki numara düştü. Geleyim de kaldırayım hadi. Heh, kaldırmışlar. Atlayan olmuyor mu böyle yerler acaba? Yoksa bana mı denk gelmedi bu tarafa? Hiç değilse birkaç kill alırdık. Bu neymiş?
Bulmaca gibi bir şey mi acaba? Neyse, boş verelim ya. Bir ses geldi, hemen ona bakayım.
Attack the mark.
Yettim, üç numara göster yerini. Aha orada.
Someone has been.
Kaçma. Hiç değilse bir kill aldık şu anlık. Etkinlik süresince etkinliği kontrol edelim diye. Yoksa normalde buraya atlamazdım. Biz onu değiştireyim uzuyla. Bir de yukarı kata bakalım. Şu dokuz milimi de alayım, lazım olur. Güzelce lootumuzu yaptık. Vallahi bu mesafeden gözükmüyor ilerideki de. Normalde gelirdim oraya da şimdi bu etkinlikle ilgili video çektiğim için tapınağın havalanmasına altmış saniye kaldı diyor. Bura herhalde havaya doğru çıkıyor. Yok mu gelen giden, çatışalım. Çatat patat çat çat. Arkadaşlar kanalı arkadaşlarınıza önerelim. Tanıdıklarınıza önerelim. Kanalı biraz geliştirelim. Abone sayımızı çoğaltalım. İzlenme sayımızı çoğaltalım. Yardımlarınızı bekliyorum. Elimden geldiği kadar sürekli video çekmeye çalışıyorum.
Tapınak havalanmaya başladı diyor. Oo güzel. Keşke birkaç grup daha gelse de tam böyle havada çatışsak daha güzel olurdu. Muhafızın kapısı açıldı diyor. O ne? De böyle havada da hiç kill alamayız ki. Tapınakta da şu an kimse yok zaten. En iyisi atlasak mı ya? Atlayalım gitsin ya. Ne yapacağız? Değil mi? Atladım gitti arkadaşlar. Pek sevmedim bu tapınak işini. Evet, şimdi hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Şu an karşıma çıkabilirsiniz, çatışabiliriz. Siz ne yapıyorsunuz orada ya? Birbirinize mi giriyorsunuz? Bak. O kadar düşmanı bıraktılar. Tavayla birbirlerine giriyorlar. Zaten bu takımı hiç sevmedim. Uyuz oldum. Bak. Hep rahatsız bunlar ya. Bak bu sefer de beni kovalıyor. Bak beni kovalamayın. Denk düşürdüğüm yerde bombalarım. Böyle takım arkadaşların olduktan sonra düşmana gerek yok ki ya. Siz de bir yerde denk getirir uçururum ama. O zaman hesaplaşırız. Ciao baby. Al bir tane sallayayım hadi size. İçimden geldi.
Enemies ahead!
Etrafta kimse de yok ya. İncin top oynuyor. Nerede bu millet? Bak beni ezecekti. Bak hele bak. Sizi denk getiririm ama.
Bak gene geliyor bizim araba. Bak gene ezmeye çalıştı. Karşıda biri var. Arro bombili. Seni lobiye alalım kardeş. Bunlar ne yapıyor? Rahatsız mı bunlar? Şunların tekerini patlatsam mı acaba ya? Bak bu da ona koşuyor. Koşma lan. Dur. Ben bineceğim ona. Binme sakın arabaya. Bak lan atla hemen arkama.
Excellent work. Let's go.
Seni de duvara çakayım ben. Bakalım burada neler var. Atlayamadık ki. Ha. Üçüncü seviye sırt çantası var. Sağlık çantası daha öncelikli alalım. Sırt çantasını da aldık. Sana kalmadı bebeğim. dokuz milimlerimizi de toplayalım biz o. Nereden geliyor ses? Bak. Rahatsız geliyor gene bak. Bak rahatsıza bak. Ondan indi buna bindi. Bak. Ama seni uçurmazsam ben de neyim?
Enemies ahead.
Denk düşürürüm bir yerde nasıl olsa. Şöyle son zamanlara karşı intikamım acı olur. Oradan bir drop gidiyor da yakalayabilir miyiz ki? Atacak mı acaba uçak? Hayır buggy, hayır. Düşme. Bak işte ya. Şu buggy'nin şu huyundan bir kurtulamadılar ya. elli bir kişi kaldı. iki kilimiz var şaka gibi. Gerçi tapınakta çok oyalandık. Kontrol edelim bu ne diye.
Arkadaşlar Royal e, Pass, Elite Royal Pass satın almıştım da şu anda R P'm altmış üçlerde falan. yüz R P'yi tamamladığımızda, görevleri bitirdiğimizde e, bu mavi kanatlı elbiseyi alacağım. Onun için de uğraşıyorum, onu çok istiyorum.
Form up on me.
Güzel bir kostümü.
Enemies ahead.
Bir an önce ulaşırım yüz R P'ye de inşallah o mavi kostümlüyü alırız.
Enemies ahead.
Motorumuzu alalım, şuradan varalım da.
Help!
Tapınak aşağı doğru inmeye başlamış galiba. Herkes mi tapınakla yukarı çıktı acaba? Diğer o kalan iki tapınakla mı çıktılar da aşağılarda kimse yok? O da yan yan kaya kaya gidiyor herhalde. Sabit inmiyor. Azıcık yukarıda insan varsa biraz korku düşürelim. Aha, uçak gidiyor. At bir drop. At bir drop dostum. Evet, düştü. Drop'a doğru gidelim. En azından şu hücum yeleği ve başlığımız üçüncü seviye yapmış oluruz.
Denize mi düşecek? Ne yapacak o da ya? Fazla uzağa düşmese de bari. Yakınlara düş bari ya. İyi, fazla da uzakta değilmiş. Antik gizem otuz saniye sonra yok olacak diyor. Evet, otuz saniye sonra herkes aşağı inecek o zaman. O zaman aşağıda görüşmek dileğiyle. Hepinizle. Nefesi yetmedi. Bakalım ne çıkacak içinden. İnsan bir tane A V M koymaz mı onun içine ya? sekiz x koymuşsun, yanına bir A V M konmaz mı ya? Ben kütüphane bölümünü sevdim arkadaşlar. Sürekli her silah değiştiriyorsun durmadan her adam vurduğunda. O bölüm çok hoşuma gitti. İnşallah o bölümü sürekli devamlı getirirler. Sürekli olarak kalır. Kaldırmazlar inşallah. Çünkü her silah deniyorsun. Karşıda biri var. O da gitti. Gözlerimden de uyku akıyor bu arada. Sandığı da boşmuş. Arkadaşlar bu arada ben önce oyun videosunu çekiyorum. Sonrasına görüntümü ve sesimi ekliyorum. Bilginiz olsun. Bilgisayardan oynamadığım için hepsi aynı anda zor oluyor gerçekten telefondan. Son on yedi kişi kaldı. Alan iyice daralsa da güzel bir çatışsak.
Excellent work.
Sizi unutmadım rahatsızlar. Alan daralıyor nasıl olsa sizin bir çarenize bakacağım. De ilk önce şu drop'a da bir bakalım. Uçak nerede? Bak seni alıyorum. Drop'a sahiplenme. Tamam mı? Drop'a sahiplenirsen içinden A V M çıkar. Alırsan benden önce hop seni patlatırım. Uçarsın. Baştan söylüyorum ben sana. Geliyor. İkinize de söylüyorum. Bak kaptı A V M'yi. Ama ben sana söyledim. O A V M'yi alma dedim ben sana, değil mi? Dedim değil mi? Bak iki numara kaçtı. Üç numara bumladı. Bak ben sana alma dedim onu. Help ya help. Bir tane daha atayım sana al.
Help!
Yan cayır cayır. Bak bu sefer de o alacak. Benden önce vardı. Lan yakala şu A V M'yi. Çok geç kalıyorum ya. Bak. Bırak dostum. Kafana kafana tavayla. Kafana kafana. Bir de sırtına taktı, kullanmıyor da. Bak. O da kim? Bak sen nereden sıkıyorsun? Bak karşımızdaymış. Bota bak. Ya sıkar tekliği almış sık ya. Ben ne diyorum, bu niye böyle sıkıyor?
Son sekiz kişi kaldı. Artık o çorba parası bizim de. Şu A V M'yi alsam iyi olurdu ya. Zevkini oynardım biraz şu şekilde. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayalım. Videoları izliyoruz. Like'ımızı basıyoruz. Yorumumuzu yapıyoruz. Ve kanalımıza abonemizi oluyoruz. Arkadaşlarımıza, sevdiklerimize, çevremize kanalı öneriyoruz. Hep beraber bu kanalı geliştiriyoruz arkadaşlar. Ben de sürekli oyun videosu çekip sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. İzlenme sayımız ne kadar çok artarsa o kadar oyun videosu çok gelir arkadaşlar. Hep beraber bir el atalım. Kanalı bir bin abone yapalım önce. Önce bir kanalı bin abone yapalım arkadaşlar. Çok zor değil bin abone yapmak. Hepinizin desteklerini bekliyorum. Şu anda yetmiş yetmiş iki abonem falan var. Herkes onar kişi toplasa, abone yaptırsa zaten yedi yüz abone hazırda olur şu anda arkadaşlar. Hepinizin desteklerini bekliyorum. bin abone olduğumda da güzel bir bin abone hatırına güzel bir hediye vereceğim. Ama önce bin abone olacağız. bin abone edelim önce şu kanalı. Son iki kişi kaldı. İkincisi kaçıyor. Gel gitme, gel gel gel. Marcelok doksan dokuz. İnsan azıcık sağlı sollu kaçar. O son kalan bir kişi nerede? Öldürdüğüm kişinin sandığına bakmadan duramıyorum. Merak ediyorum. Bir bakayım ne varmış. Halbuki sırt çantam komple dolu zaten. Lootum hış diye yığılı. Mermi desen zaten öyle.
O son kalan bir kişi neredesin? Nerelere pustun? Korkunun ecele faydası yok. Çık bire üç. üç kişiyiz de herkes bir tarafta zaten. Çık çatış. Öldüremiyorsan bile kahraman gibi öl. Arattırma kendini bize hadi. Şurada bir drop var, acaba orada mı? Sağdan gibi geldi gibi ses ama vurdular zaten. Çorba paramız çıktı arkadaşlar. altı kill Vlad'ım var. beş kill de benim var. Ben kill'e fazla yönlenmedim. Tapınağı tanıtmak için, bakmak için. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.